Herkese merhabalar. Bayağıdır video çekmiyordum. Bu sıralar gerçekten YouTube'u, bu ekranı, bir şeyler anlatmayı, bir şeyler konuşmayı özlediğimi çok fark ediyorum. Doğal bir video olsun istiyorum bu video. Hazırlık yapmadım <laughs> açıkçası. Sadece böyle birkaç not aldım. İsterseniz başlayalım. Bugünkü konum duygu ve düşüncelerle başa çıkmak aslında. Yani hepimizin günlük hayatında zaman zaman bu zorluklarla rastlaştığı, sıkıntılı duygu düşüncelerle başa çıkmada zorlandığı dönemler olabiliyor. O yüzden bu videoda biraz böyle bilimsel temelli bir şeyleri de anlatmak istiyorum. Biraz da kendi hayatımda uyguladığım şeylerden bahsetmek istiyorum. Umarım faydalı bir video olur. Genel olarak şöyle bir algı var. Yani sürekli mutlu hissetmek zorundayız gibi. Modumuz düşüyor ve odaklandığımız kısım aslında duygu kısmı. Sıkıntılıyım, şu an mutsuzum, şu an iyi değilim. Yani odaklandığımız kısım genelde bu oluyor ve daha iyi hissetmeliyime odaklanıyoruz. Ama aslında bizim genel olarak beklediğimiz mutlu hissetme hali değil, genel olarak bir iç huzur hali, iç huzura kavuşma hali. Yani hayatımızın genelinde iç huzurumuz varsa biz aslında sağlıklı bir birey diyebiliyoruz. Tabii bazen şöyle olabiliyor, kronik stres yaşayabiliyoruz. Hayatımızda kronik anlamda stres olabiliyor veya travmatik bir olay yaşamış olabiliyoruz. Bu noktada da bizim bedenimiz aslında bizi korumak için bazı mekanizmalar üretiyor. Biz buna kaç, savaş veya donup kalma mekanizmaları diyebiliriz psikolojide. Yani bazen bir olayla karşılaştığımızda siz de fark edersiniz, donup kalabiliriz hiçbir şey yapmadan. Bazen kaçabiliriz, bazen de yüzleşebiliriz, savaşabiliriz aslında. Yani duruma göre, olaya göre bunlar değişebiliyor. Peki bu duygu düşüncelerimiz nereden geliyor? Biraz isterseniz bundan bahsedeyim. Aslında her duygu ve düşünce bizim için bir sinyal. Yani bir şey anlatmak istiyor. Bedenimde bir şeyler yolunda değil mi? Bunu belki anlatmak istiyor. Veya hormonal dengesizlikler mi var? Vitamin eksikliği mi var? Özellikle demir, B12, magnezyum gibi vitamin eksiklikleri olabiliyor. Bunlarla ilgili aslında bir sinyal veriyor olabilir. Çünkü bedenimiz, beden sağlığımız ve ruh sağlığımız birlikte hareket eden iki bölüm. Biyoloji ile psikoloji aslında birlikte hareket eden bölüm. O yüzden belki bunlarla ilgili bir sinyal veriyor olabilir. Özellikle folik asit, serotonin hormonuyla bağlantılı bir asit. Folik asitin düşüklüğü, demirin düşüklüğü, özellikle B12'nin düşüklüğü depresyon, anksiyete gibi durumları artırabiliyor. Peki yani ne yapacağız aslında? Fizyolojik olarak neredeyim, nasılım, uykularım nasıl, hareket ediyor muyum diye bir bakacağız ilk olarak. Yani duygularımız buralardan gelebilir, düşüncelerimiz buralardan gelebilir. Araştırmalar şunu gösteriyor, duygularımız genelde düşüncelerimizden daha önce fark ediliyor.
İkincisi aslında beslenmemiz olabilir. Yani beslenme düzenimiz nasıl? Sağlıklı besleniyor musunuz? Besleniyor muyuz? Buradan da gelebilir. Yani bunlar zaten bağlantılı. Bir diğeri ise hayatında her şey yolunda gidiyor mu? Hayatında bir şeyler yolunda değil mi acaba? Çok mu yoruldun? Dinlenmeli misin? Veya yanlış yerde misin? İş hayatına ilgili bir sıkıntı mı var? Yani o maskeyi çıkartıp bazen, çünkü toplum, iş hayatı, ailemiz bize bazı maskeler verebiliyor. Bazı maskeler takabiliyor. Biz bazen mesela sen çok sosyal birisin diye diye bir maske takmışız diye düşünün. Ve gerçekten sosyal olduğumuza inanabiliyoruz ama temelde belki çok yorulduk. Yani aslında önce bu maskeyi bir çıkarmak ve gerçekten nasılım son zamanlarda, yani hayatımda yorulduğum bazı şeyler var mı? Bunlar mı duygu düşüncelerimi etkiliyor? Buna bakabiliriz. Yani buralardan gelebilir. Bir diğeri aslında duygu düşüncelerin neden geldiğiyle ilgili bastırdığımızdan kaynaklı daha çok gelebilir. Yani duygu düşünceler gelirler, giderler, gelirler, giderler. Biz onları izleriz genelde. Bazen izleyemeyiz ve duygu düşünceleri aslında bizmiş gibi algılarız. Bunu birazdan anlatacağım. Duygusal, bilişsel birleşme konusunda. Hani top vardır, deniz topu. Deniz topunu suya bastırdıkça daha fazla çıkar. Duygu düşüncelerimiz de böyle aslında. Daha çok bastırdıkça, daha çok onu ittirdikçe bir anda daha hızlı bir şekilde çıkar. Yani o yüzden de bastırma kullandığımızda, bastırma savunma mekanizması kullandığımızda sıklıkla duygu düşüncelerimiz çok daha fazla bize görünür olurlar. Ben aslında bir iki metafor size kullanmak istiyorum. Pembe fil metaforu. Şu an size desem mesela pembe fili düşünmeyin. Pembe fili aklınıza getirmeyin. Sizin aklınızda muhtemelen ne oluştu? Pembe fil oluştu değil mi? Yani duygu düşünceler de aslında böyle. Düşünmeyeceğim, duygu hissetmeyeceğim, etmemeliyim, korkmamalıyım, öfkelenmemeliyim dedikçe aslında biz bastırma uyguluyoruz. Ve bunlar daha çok gün yüzüne çıkıyor. Danışanlarıma genelde şu örneği vermeyi çok severim. Sahne metaforunu aslında. Duygu düşüncelerimizi bir sahnede gibi düşünün. Yani hepsi bir tiyatro sahnesinde görev alıyorlar. Hepsinin bir yeri var. Biz ışığımızı genelde olumsuz olan düşüncelere daha çok vermeyi tercih ederiz. Daha böyle negatif duygulara, olumsuz duygulara. Aslında negatif kelimesini çok sevmiyorum ama daha böyle bizi tetikleyen, bize daha çok iyi gelmeyen düşüncelere, duygulara sahnemizi tutmaya çalışırız. Çünkü bu da dediğim gibi bir yöntem, savunma mekanizması. Ama şu da var aslında, sahne ışığımızı nereye ayarlayacağımızı biz yönetiriz.
Genelde biz o düşünceleri, duyguları sahneden indirmeye çalışıyoruz. Halbuki onlar da sahnede olacak. Onlar da bizim hayatımızda olacak. Biz sahne ışığımızı ne yapacağız? Daha mantıklı düşüncelerimizi, daha bize iyi gelen düşüncelere, daha yapıcı düşüncelere tutacağız. Ama diğerleri sahnede duracak. Sadece ışığımızı daha aydınlık kısmı ayarlayacağız. Aslında terapi de budur. Terapide duygular, düşünceler, davranışlar hepsi sahnededir. Hepsi bizdendir. Biz onları ayrıştırmaya çalışacağız. Yani düşüncelerimizle ilgili mutlak doğrularımız olduğunu düşünürüz genelde. Yani düşüncelerimiz bizim için doğrudur. Mesela örneğin ben aptal biri olduğumu düşünüyorum, aptalım diyorum. Ve bu düşünceyle o kadar çok birleşiyorum ki ben gerçekten zamanla aptal olduğuma inanıyorum. Yani onu düşünüyorsam demek ki doğrudur. Yani boşuna gelmedi ya aklıma. Ben o düşünceyi düşündüm. Demek ki doğru. Veya başarısız olacağım düşüncesi. Bu düşünceyi ben düşünüyorsam muhtemelen olacağım. Niye aklıma gelsin diye haklısınız bunu düşünmekte. Ama aslında düşünceler değil bizi mutsuz eden. Düşüncelere yüklediğimiz anlamlar aslında bizi etkiliyor. Bizi sıkıntıya sokuyor. Yani o düşünceniz siz değilsiniz. Sadece bir düşünce. Yani bazen gerçekten böyle bakmak gerekiyor. O sadece bir düşünce. O sadece bir duygu. Şöyle düşünün, eğer herkesin düşündüğü gerçekleşseydi eğer, dünyada çok büyük bir kaos oluşurdu. Dünyada çok, çok fazla sıkıntılar oluşurdu. Yani çoğu düşüncemizi aslında biz unutuyoruz, hayatımıza devam ediyoruz. Takılı kalanlar belli bir kısmı. Peki ne yapacağız? Yani düşüncelerle ilgili aslında konuştuk buraya kadar. Nereden geldiğini, neden geldiğinden konuştuk. Yani genetik faktörlerin de etkisi olduğunu, travmaların da etkisi olduğunu, geçmiş tecrübelerin de etkisi olduğunu söyledik. Hepsinin bir etkisi var. Özellikle biyolojimizin de çok etkisi var. İlk ne yapacağız? İlk düşüncelere biz ne yapacağız? Düşüncelerimizi aslında ayrıştıracağız. Yani düşüncelerimizle genelde biz birleşiriz demiştik. Biraz bundan bahsedeyim. Bilişsel birleşme diyoruz biz buna. Yani örneğin mesela değersiz olduğuma inandığım için gerçek potansiyelimi ortaya koymaktan çekiniyorum. Veya yetersin, başaramayacağım düşüncesi o kadar çok birleşiyorum ki yeni bir şey denemekten korkuyorum. Halbuki bilişsel ayrışma dediğimiz kavramda bunların, düşüncelerin, duyguların geçici bir misafir olduğunu bilmekten geçiyor ilk olarak. Yani düşüncelerimiz geçici bir misafirdir.
Düşüncelerim benden ayrı bir yerdedir. Benle bağlantılı, yani ben düşüncem eşittir ben değildir. Zihnimden şu anda yetersizlikle ilgili bir düşünce geçiyor demek aslında bilişsel ayrışmaya örnektir. Bilişsel birleşmeye örnek nedir? Ben yetersizim dediğimizde beynimizde bir alarm çalıyor. Yani böyle bir alarm var beynimizde. Yetersizsin, yetersizsin. Ve bunun biraz nöropsikolojik açıdan baktığımızda yetersizim düşüncesini sürekli düşündüğümüz için bir inanç var çünkü. Bunu sürekli düşündüğümüz için burada beynimizde bununla alakalı bağlantılar güçleniyor. Sıkı sıkıya böyle birbirine kardeş gibi bağlanıyorlar. Bunu ayrıştırmak tabii zor oluyor. Ama şu düşünceyi de sürekli düşünürsek, zihnimden şu an yetersizlikle ilgili bir düşünce geçiyor diye düşünürsek, aslında buradaki bağlantılar da güçlenecek. Yani sahne ışığımızı buraya döndürürsek. Bilişsel birleşme ve bilişsel ayrışma bu demek. Yani ilk olarak bilişsel ayrışmayı yapmamız gerekiyor. Terapide de genelde biz zaten bunlar üzerine çalışıyoruz. Olay, duygu, düşünce ve davranış ayrımını yapıyoruz. Olayı not ediyoruz, düşüncelerimizi not ediyoruz, duygularımızı etiketliyoruz, not ediyoruz ve davranışlarımızı. Yani düşüncelerimizi, otomatik düşünce de diyoruz biz bunlara, fark etmekle başlıyoruz tabii ki. Bazı aslında kullanabileceğimiz mottolar var. Bunları size söylemek istiyorum düşünceden ayrışmak için. Hisler geçicidir. Hisler her zaman mutlak doğruyu göstermezler. Sen hislerinden, düşüncelerinden ibaret değilsin. Çok daha fazlasısın. Gibi bazı bize hatırlatıcı cümleler de hayatımızda kullanabiliriz. Tabii bunlar pratikle olacak şeyler. Hani bir anda olmuyorlar. İlk olarak dediğim gibi duygu, düşünce, davranışı birbirinden ayırmak, olaydan ziyade olaya yüklediğimiz anlamı birbirinden ayırmak aslında analiz etmek, uyguladığımız çözüm. Bir sonraki videoda bunlarla ilgili daha ayrıntılı konuşmak isteyeceğim. Martin Seligman aslında bir deney yapmış. Deneyde orta ve ağır derecede depresyonda olan hastalara evde her gün alelacele yaptığı bir aktivite seçmesini istemiş. Bu aktiviteyi her gün biraz biraz daha daha yavaş yapmasını istemiş. Mesela örneğin diş fırçalamayı 1 dakikada yapıyorsunuz. Bir sonraki gün 1 dakika 5 saniyede yapmak. Bir sonraki gün 1 dakika 10 saniyede yapmak. Zamanla görülmüş ki aslında depresyon seviyeleri daha çok azalmış. Yani aslında biz yavaşlamamız gerekiyor bu egzersizi yapmadan önce. Önce bir durup yavaşlamak, nefes almak, daha anda olmak. Bu tekniklerden de size bahsedeceğim kısaca bu videoda. Önce bir nefes almak, bir sabır göstermek gerekiyor.
Ben ne düşünüyorum? Ne geçiyor zihnimden şu an? Kimse beni sevmiyor, ya başaramazsam, ben yapamam, beni istemiyorlar, ben onlar gibi değilim, kötü bir şey olacak, aptalın tekiyim gibi düşünceler geçiyor. Ama dikkat edin, bu ben değilim. Ben olmayabilirim. Duygu olarak nasıl hissediyorum? Sıkıntılı, kaygılı, korku, fiziksel belirtilerimde kalp çarpıntısı, baş ağrısı olabilir. Davranış olarak ne yaptım? Ağladım, dışarı çıktım, konuşmadım gibi. Yani aslında düşüncelerimizi fark ediyoruz. Peki bu düşünceler gerçekçi mi? Kimse gerçekten beni sevmiyor mu? Şöyle bir bakalım. Kanıtlayan durumlar ne? Kanıtlamayan durumlar ne? Beni gerçekten seven insanlar var mı? Yani kimse kelimesi doğru mu? Gibi. Geçenlerde bir danışanım şey demişti geçenki seansımda. Ben genelde kimsenin beni sevmediğine odaklanıyorum demişti. Ama halbuki benim de görüşmek istemediğim, sevmediğim insanlar var. O kısmı görmüyorum demişti. Ben de şöyle bir şey söyledim. Hayatımız yin yang gibi aslında. Yani bizi sevmeyen kadar bizim de çok sevmediklerimiz var. Ve biz ama genelde karşı tarafı görmek isteriz. Karşı taraf bizi sevmiyor gibi algılarız. Aslında bizim de çok sevmediğimiz insan olabiliyor. Onları görmüyoruz. Yani bu çok güzel bir farkındalıktı aslında danışanım için. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Yani durup bir nefes almak, düşünce, duygu düşünce ayrımını yapmak gerekiyor aslında. Onun dışında başka neler yapabiliriz? Mindfulness dediğimiz egzersizler var. Mindfulness, anda kalma, açık bir zihinde kalma. Örneğin 5 duyu egzersizimi kullanabileceğim egzersizler yapabiliriz. Odada ne görüyorum, ne duyuyorum gibi. Bunları kullanabiliriz. Mindfulness'la ilgili de ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Bu şekilde, yani bu videoda aslında genel olarak bilişsel birleşmeden ve bilişsel ayrışmadan bahsettim. Duygu ve düşüncelerin nereden geldiğinden, neden geldiğinden, nasıl bir ayrışma yapabileceğimizden bahsettim. Çok teşekkür ederim. Umarım bu video faydalı olmuştur. Uzun zaman sonra böyle konuşmak beni çok iyi hissettirdi. Bayağıdır adım atmak istiyordum. Yani olur bazen, sizde de oluyordur. Genelde canımız istemediğinde harekete geçmemiz çok zor oluyordur. Çok zor çünkü. Yani yoğun bir duygu yaşarken bir şeylere adım atmak, bir yerlere gitmek, hatta yataktan kalkmak bile zor gelebilir. Ama şu da bir gerçek. Önce hareket, sonra duygu değişimini de görebiliyoruz biz. Önce harekete geçtikten sonra duygularımız yavaş yavaş değişebiliyor. Ama biz genelde neye odaklanıyoruz? Önce bir duygum değişsin ya. Önce bir iyi hissedeyim. Önce bir %100 iyi olayım. Sonra çıkarım dışarı, canım kaçmıyor ya dışarısı, ama öyle değil. Öyle değil. O duygunun içinde girdap gibi kaldıkça, gittikçe hareket etmemiz de zorlaşıyor.
O yüzden kendimizi genelde hani depresyon için biraz diyebilirim, depresif düşünceler için bunu diyebilirim. Kendimizi enerjik olarak iyi hissetmediğimiz dönemlerde önce duygu sonra davranış değil. Önce davranış sonra duygunun gelmesini beklememiz gerekiyor. Yani önce o video için masanın başına geç, şu kamerayı bir anda koy. Sonra duygun değişsin ki ben şu an hissettiğimde öyle oldu. Çok çok iyi hissediyorum şu an kendimi. Ondan önce şunları düşünüyordum otomatik olarak. Ya şu an hazırlanmam gerekiyor. Şu an bir hazırlık yapmam gerek. İşte gömleğimi giymem gerekiyor. Makyaj yapmam gerekiyor vesaire diye düşünüyorum ama sadece kamerayı koydum bugün. Ve sizinle konuştum. Umarım bu video faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.